Öyle oynanmaz ki. Bütün silahlar eşit atak.
Embrace the chaos.
Biraz toparladı sonradan sanki. Nefret ediyorum bu karttan. Birinci tur inmek için. Çok kötü bir kart. Boş geçeyim mi? Kargath iyi bayağı. Kargath en iyilerinden biri. En iyisi olabilir Kargath.
Fires of vengeance.
Okey. Şimdi Sky Raider'ı inip bunu öldüreyim mi? Ama ben de ölüyorum değil mi? Ne anlıyorum ki o işten, onu anlamadım. Sky Raider'ı bire bir bire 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 bir inmiş oluyorum.
A conundrum.
İyi.
Someone's gotta lead the charge.
Heh.
No lollygagging.
Okey.
They cannot stop my work.
Evet. Bana on binlerce önerilen karttan geldi sana da demek. Arkadaşlar Archmage Vargoth Execute'la iyi olabilir. Çünkü Execute enemy minion. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Yani dolayısıyla nereye atacağını ayarlayabiliriz. Vallahi iyi geliyor Şaman'la Warrior ama arkadaşlar yani galibiyet alamadıktan sonra ben ne anladım o işten? Peki. Buraya vuruyor musun? Saçma sapan hareketler yaparım diyorsun. Peki. Seni saçma sapan hareketlerinden dolayı tebrik ediyorum. İki armor mu daha iyi olur? Adam bir bonbon vermek iyi olur. Adam bütün masasını verdi bu arada. İnanılmaz kötü oynayarak. İki armor alalım daha iyi herhalde.
I will not be denied.
4 mana 2 6 özelliksiz. Sağ ol Aral.
Mükemmel. Güzel. Hero Power mu? Kafamıza yiyelim arkadaşlar. Şimdi silahlarımız evet işe yarayacaktı. Yaramamaya karar verdi. Al bakalım ne olacak. Nereden buluyorsunuz bu kartı birader? Ne seviyorsunuz şunu be? Tabii yaşam yarışı biraz değişti arkadaşlar. Ne yapacağım? Vuracağım mı? Oo. Face. Warrior'a karşı ne kadar iyi bir strateji acaba? Pek iyi değil gibi. Wormhole Challenger mı? Range Caliber mı arkadaşlar? Bence bu olur ya. Adam her ne kadar 30 da olsa. Bakalım 5 olduk. Çok iyi durumda değiliz ama. Şimdi 7-7 ile defans yapmaya çalışırsa ne yaparız? Sıkılırız 7-7 ile defans yapmaya çalışırsa. Abi yine mi ya? Artı 1 ver tabii ki. Tabii ki. Ha, execute var. Abi böyle ama çekilmez ki ya. Çok iyi. Kartım kalmadı ki. Yani arkadaşlar iki tane Bonchur Vanguard, bir Evasive Draconid, bir Pit Crocodilus, bir Burly Shovel Fist'imiz var. Hayvan gibi late game kartımız var. Bakalım zahmet edip gelebilirlerse eğer. Okey. Onu acaba arkadaşlar yani abi hiçbir karttan verim alamaz mı ya bir insan? Bir insan destesindeki tek bir karttan verim almayı başaramaz mı? Wormhole Challenge'a execute mi yapacağım ben ona? Öyle gözüküyor. Ya da dursam mı?
A conundrum.
Ama yani böyle öğütecek bizi o. Öldürmemiz lazım gibi gözüküyor. Daha iyi bir şekilde öldürürüz belki diyelim. Bekleyelim. Bakalım ne olacak.
Evet. Face. Adam kötü bir oyuncu. Ben size onu söyleyeyim net bir şekilde. Yani Warrior'ım arkadaşlar. Burada efendi efendi oyunumu oynuyorum. Adam bana face damage yapıyor. Abi yani tamam biraz vurdum da yani hala 20 küsurum ben. Go diyelim. Bu arada arkadaşlar bu Warrior'ın çok iyi bir kartı. Yani bu kart 10 üzerinden 10 filan. Ve oyunun başından beri elimde patlak. Bulamadım bir yaratık oynayabilecek üzerine. Güzel silahları buldu sadece bana. Yani ne yapayım ben? Ağlayayım mı güleyim mi ne yapayım ben ya? Bu çıktı. Bu arada yani ya abi bir tane yaratık çıkmadı ya. Ya abi Wormhole Challenge elinde patlayan kaç kişi olur acaba arenada ya? Oyunun başında Wormhole Challenge çekiyorsun, adam diyor ki bütün oyun bir yaratık inmeyeceğim. Wormhole Challenge kullanacağım. Bir. İki tane 4'e 4 rush. Bir tane uyuyan yaratık, bir abomination ve hiçbir şey yok. Yok. Wormhole Challenger yok. Bir tane inmedi adam. Bir tane inmedi ya. İki değil. Bilmiyorum, çok çok sıkıldım ya. O oynama arzum bitti yani. İstemiyorum oynamak. Wormhole Challenger diyor ki abi diyor kullanamazsın bu kartı. Bu kart kullanabilir. Ya 10 üzerinden 10 falan sanma diyor. İki tane 4'e 4 rush. Bir tane dormant yaratık. Çok güzel bu arada. Evet. İkincisini yine abi sapsı. Aa, demek varmış destende. Demek destende varmış. Demek destende varmış küçük moron. Yok be, olmasaydı daha. Daha olmayaydı ya. Demek destende var küçük moron. Aferin sana küçük moron. Küçük moron seni. Vay anasını be abi ya. Ya oğlum olacak işler değil ya. Olacak işler değil ya.
Küçük moron destesinde demek Wormhole Challenger olan yaratık varmış. Okey. Çok güzel. Yediğim abi. Okey. Adam 38. 7'ye 38'iz. Çok güzel abi. Aman bak. Heh. Bütün birlikleri çektirdi. Şimdi Skydiving Instructor'ı veriyor. Cömert. Oyun bana cömert bugün. Oyun bana cömert baba. Al bakalım. Okey. Hiçbir şey yapamadın. Şaşırtıcı oldu. Peki çok güzel. Çok güzel abi. Arcanite Reaper öleyim. Bekliyorum abi. Bekliyorum abi. Bak. Bone Chewer Vanguard var mı? Yok. Pit Crocolisk var mı? Yok. Burlish Office var mı? Yok. Okey abicim. Okey. Adam 40. Wow. Ve ben 5'im. Biraz fark var galiba abi aramızda seninle. Aramızda biraz fark varmış gibi bir his aldım. Bir dakika. Bu böyle oluyor mu? Oo gençler, adamı 34'e indirdim. Okey abi. Elde kim bilir neler var. Brawl falan çıkacak herhalde. Bakalım. Yes. 2'yim. Nasıl yani? Yaratığa. 5'im la ben. Okey abi, mantıklı. Kafayı yemek üzereyim artık ben. Trade etti herif. Okey. Böyle mi yapsam? Böyle yapayım ya. Oh. Arkadaşlar Hero Power kaçırmak istemedim artık. Şu Fireworks'ı açıp da vurmaya başladım aslında. Sonuçta iki bomba var. Belki bir şey olur.
I brought enough for everyone.
Abi bu ya... Bone Vanguard'a 0 vurdu. Abi artı 2 atak alıyor. Ya. Abi niye böyle bir... Ya ben niye böyle bir oyun oynuyorum abi? Niye bu insanlara ben bambaşka bir oyun oynuyorum ya?
Allah'ım ya Rabbim, yazık be bana da be abi. Biz de insanız be. Bir bomba çekmedi bu arada. Bir damage vurmadı. Bir. Bir. Ya mesela şuna 3 vurduğunu falan düşünün. Adam şu an 10'du ve gelecek tur lethal vardı. Evet. 15'sin abi. Silahımı çal. Abi adam şu olan masaya Supreme Abyssal'ı, pardon Supreme Abyssal'ı, Scavenging Shivara'yı oynadı. Hiç korku yok. Buna biraz gelse tamam abi. Bombayı ölecek bu arada artık. Execute var mı? Execute varsa çok fena olacak. Yok. Tamam arkadaşlar. Adam kaldı mı size? Kaç? Bayağı az. 7 mi kaldı? Hadi abi. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 6 lethal deneyebiliriz. Ne yaparım? Kafaya vururum. Scorpid'le. Ve bomba çekerse direkt ölüyor.
Well played.
Abi full bütün oyun dodge ettin ha. Nasıl ya? Bulwark of Azzinoth mu? Abi nasıl ya? Oğlum unplayable ötesi lan o kart. Abo. Oğlum hareketlere bak lan. Şimdi arkadaşlar düşünmemiz lazım. Şimdi yine bomba lethal deneyebilirim. Bomba lethal deneyebiliyorum. Full face gidersem bomba lethal deneyebilirim. Ya da şöyle yapayım. Durability kaybedecektim bu. İnanılmaz bir şey. Bomba geldi abi.
Ah. 12 kartta 3 portalı bir tane bombası var. Ne diyorsunuz? O kadar kart, o kadar tur üzerinde tuttuğu kart buymuş. Allah'ım ya Rabbim.
I will not be denied.
<laughs> Ya. <laughs> Ya güleyim mi ağlayayım mı?